Saydıra saydıra bir haber oldu. İlde ilde. Like'lar atsın ya. Biz en son bu bölümde kalmıştık arkadaşlar. Evet, en son da bunlarda iki tane bebe bölüm lan bu. Kolay bölünmüş. Hop. Yeminle abi ödev yapıyorduk ya. Ödev aşırı zor birader ya. Bilmediğim şeyden onu topluyorum, onu çıkartıyorum. Üçüncü sınıfa gidenler Allah rahmet eylesin yani. Bu ne birader? Talkiyeyi hiç istemiyorum arkadaşlar. Böyle reklamları gördüğünüzde mermisi bittiğinde adama fırlattım. Buradan da A K var. Uh! Yeminle. Susmak var yani oyunda. Çok iyi. Gelmesin ha. Çok güzel oyun lan. Arkadaşlar size de yükleyeyim ben şu an oyunun ismini. Talki Allah belanı. Arkadaşlar diyeceğim diyeyim, ben oyunun ismini yazacağım. Tabi yazmam gerekiyor, yazacağım. Evet. Başladık adamı döverek. Efendim. Evet, geri devam ediyoruz. Hop. Oh! dokuzuncu dakikada hemen bitecek. dokuz dakikam var.
Düşmeden yakaladım. Hop ölürsün işte. Abi videosu ya Freestyle ama güzel oynadım. O reklamlı oyun o kadar güzel değil de Sonic Rumble güzel ama. Ha, tutmuş en azından. Hop. Oradan düşerken ben şunu alayım. Zaman yavaşça. Pompalardan nefret ettiğimi söylemiş miydim arkadaşlar? Ölmen lazım. Senin ölmen lazım. Nerede lan? Bunlar bana silahla girişiyor artık. Bullet falan diyene kadar ben ha bullet de ya. Hop.
Allah'tan tabanca tabanca var. Refleks var. Ne istersin abi? O ne lan? Pompalıymış. Üç silah var zaten. YouTube bunları sakın reklam olarak alma he. Bu ne? Ben sana bunu fırlatayım. Gideyim A K'yi alayım. Sen silahsızken sen, ben sana vurayım. Ben böyle sana vurayım. Sana böyle şekilde vurayım. Öbürünküne, öbürüne. İşe yaramadı enayinin şey. Ya Allah'ım yarabbim. Efendim? Arkadaşlar Türkiye Edgar'ı da okuldan aldım. Bu videoda yapılması gereken her şey var. Evet ver, elime ver. Hop öldürürüz. sekiz dakika olmuş, birazdan bitecek. Uzi'ymiş lan o. Lan geber. Vurdu ve gol oldu. Arkadaşlar böyle sınıfça takımlar oluyor ya. Bizim orada takımımızın adı vurdu gol oldu. Hop. Oh. Teyze. Evet arkadaşlar bugünkü videomda bu kadardı. Güle güle, bye bye. Lan reklam geldi be.